9 seneye yakın Cafer-i Sadık Cemiyetimizde Milli Görüş Teşkilatları'nın bayrağını taşıdı, başkanlık yaptı. Gerektiği yerde başkanlık yaptı, gerektiği zaman affedersiniz ama tuvalet bile temizlediği olmuştur kesinlikle. Çünkü biz de aynı yollardan geçtik. Rabbim kendisinin yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı rızasına celbeylesin inşallah. Kendisine cenneti ve onunla beraber bütün ümmeti Muhammed'i inşallah cennetine dahil eylesin diyorum.
Saygıdeğer eski başkanımız Ahmet Aydın'a saygılar, sevgiler sunuyorum. Duyduğuma göre o da kesin dönüş yapacakmış 7. ayda. Onun çok iyiliğini gördük, yardımlarını gördük. Hakkını helal etsin. Ben de benden yana hakkımı helal ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Rabbim başarılar diliyorum Türkiye'de inşallah.
Ben kısa öz bir konuşma yapacağım. Ben bu konuda Ahmet Başkanımı aşağı yukarı 10 yıldır tanıyorum kendisini. Kendisiyle çok güzel günlerimiz de oldu. Beraber programlarda yaptık. Ve kendisi gerçekten bir hizmet insanı olarak, bir hizmet adamı olarak kendisine Allah razı olsun diliyorum.
Ben Ahmet'le başkanlıktan öte ayrı bir dostluğumuz var. Ben 7 senedir Osman Hacı Bayram Camisi'nin 5 senedir başkanlığını, 2 sene muhasebeciliğini yaptım. Bir Cafer-i Sadık değil, Ahmet yani bizim de her daraldığımız yerde bize bir ayrı bir şey verdi yani. Destek verdi. Kutlu doğum olsun, iftar çadırı olsun, 23 Nisan olsun. Bu katkılarından da gerçekten Ahmet'in daha bir değişik katkısı var burada yani. Allah kendinden razı olsun. Teşekkür ederim. Başkan da onunla bizim dostluğumuzda tabi tartışılmaz, hakkını helal et kardeşim. Benden yana da helal olsun.
Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Bizleri bu neşeli günümüzde yalnız bırakmayıp da zahmet edip bizleri burada şenlendirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ahmet Aydın kardeşimizin artık Hollanda'daki görev süresinin bittiği, yeni bir yere, yeni bir hicret, yeni bir ülkeye demeyelim de artık kendi ülkesine, ana vatanına hicret edeceğini duyduk. Tabi Rabbim kendisinin hayırlısı neyse onu versin. Biz kendisini tanıyoruz. Allah razı olsun. Uzun yıllar cemiyetlerde başkan olarak, idareci olarak görev yaptı. Başkanlığın, idareciliğin ne demek olduğunu, ne kadar sıkıntılı olduğunu bilenleriz. Kendi ailesinden, kendi yaşantısından özveride bulunarak camiye, cemaata, milli görüş teşkilatlarına büyük katkılar oldu. Rabbim inşallah yaptığı emekleri karşılığını ahirette kat kat verir. Bu emeklerin karşılığı boşa gitmez. Biz inanıyoruz ki samimi arkadaşımızdı. Rabbim inşallah onun yaptığı hizmetlerde samimi olarak değerlendirir. Biz bu konuda şahitlik yaparız. İnşallah gittiği ülkede yine ana vatanı orada boş duracak değildir. Davaya, İslam'a yine hizmete devam edecektir. Rabbim kendisine sağlıklı uzun ömürler versin.
Cemaat ehli, güvenilir bir kardeşimiz. Duyduğuma göre çok yakın bir zamanda emekli olarak Türkiye'ye gidecekmiş. Kendisine inşallah memleketimizde, vatanımızda, güzel yurdumuzda hayırlı, mutlu, huzurlu ailesiyle beraber bir yaşam Yüce Rabbimizden temenni ve niyazda bulunuyorum.
Başkanımızın bizim kalbimizde gerçekten bambaşka bir yeri var. Yani ben Amsterdam'da hep şunu gördüm. Özel birkaç kişi var. Hani denir ya tabiri caizse adam gibi adam. Böyle özü sözü birbirine uygun bir şahsiyet olarak tanıdık. Ömür boyu duası olacağız inşallah. Her an kalbimizde yeri bambaşka demiştik. O şekilde devam edecektir. Allah kendisinden razı olsun. Rabbim ona dünya ve ahiret saadeti nasip eylesin.
Tabii ki Ahmet abimizi burada bu kadar güzel günlerden sonra yollamak biraz üzücü geliyor. Çünkü kendisi her zaman bizle iç içe bu zamana kadar yıllardır 18-20 yaklaşık 20 senedir beraberiz. Ve bu şekilde gitmesi hem sevindirici, bir yandan da kendimiz adına üzücü. Üzülüyoruz ama yapılacak bir şey yok. Kısmet, Cenab-ı Allah kısmetini Türkiye'ye gönderdi. Tabii ki bundan sonraki hayatında kendisine uzun, hayırlı ve çok istediğinde, dilediğin ne şekilde diliyorsa hem dünya ve hem ahiretle alakalı tabii ki gönlünün muradını vermesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ben İdris, seni çok seviyoruz. Bütün çalışmalarından dolayı Allah senden razı olsun. Bundan sonraki ilerideki hayatında da Rabbim yar ve yardımcın olsun.
Yani Ahmet abinin yapmış olduğu çalışmalar gerçekten 10 yıldır beraber çalışıyoruz. 5 yıl ben bölgede Cafer-i Sadık sorumlusu olarak Ahmet abiyle beraber çalıştık. Epey gezdik, epey yorulduk, zamanla güldük. Ama ben buna inanıyorum ki Ahmet abi kendisi Akşemseddin olarak Fatihleri yetiştirdi.
Bildiğim bir ansiklopedidir. Aç aç oku. O kadar tecrübeli, o kadar bilgili ki biz 2 senedir Kutlu Doğum beraber yapıyoruz. İftar çadırı kurduk. Beraber çalışma grubunda beraberiz. Milli Görüş adına bütün teşkilatını o yönlendirdi bize göre. Biz Diyanet olaraktan, Selim, Nizam-ı Alem olaraktan ülkücüler var. 5, 7 dernek olaraktan katılıyoruz. 14 camiyiz. Çok şeyler yaşadık Ahmet abiyle. Sağ olsun. Bilmiyorum, şimdi gittikten sonra ben şöyle tahmin ediyorum. Acaba masanın ayağı bir tanesi gidecek mi? Gelecek kişi bizimle birlik beraberlik olacak mı? Ben bunu söylüyorum.
Olur inşallah.
Geri kalan hayatında başarılar dilerim.
Ahmet Başkanımızı belki içinizde hemen hemen en uzun tanıyanlardan doğal olarak, çünkü akrabayız aynı zamanda. Ama şunu söyleyebilirim, gerçekten de bir dava adamı. Altını çizmek lazım. Onun yanı sıra gerçekten bir köprü. Demin işte değişik teşkilatlardan abilerimiz söz aldılar. Allah razı olsun. Kendisi hakkında bir şeyler söylediler. Güzel şeyler söylediler. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten bir köprü. Bunun kıymetini bilmek lazım.
Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Beni buraya getiren, Hollanda'ya, Amsterdam'a getiren kendisi oldu. Tekrardan Allah razı olsun diyorum. İnşallah bundan sonraki hayatında da hayırlı çalışmalar, hayırlı hizmetler yapmayı hep birlikte inşallah nasip eylesin.
Ben kendim adıma Ahmet abiyle ilgili birkaç hususu hemen şöyle sıralamak istiyorum. 2000'li yılların başında işte Hollanda'ya ilk geldiğim zamanlarda Ahmet abiyle nasıl tanıştım hemen onu söyleyeyim. Ahmet abinin iki tane oğul evladı vardı. Abdullah ve Akif. Bunlar gençler tabii. O zaman onlar Ahmet abi alıyor Ayasofya Camii'ne okutmaya getiriyordu bana. O zamanlar dikkatimi çekmişti. Pek çok veli böyle çocuğunu getirip kapıdan bırakıp giderken, hatta pek çok öğrencinin annesini babasını hiç tanımazken Ahmet abi getiriyor bize aynen böyle çok kıymetli bir şey teslim eder gibi teslim ediyor ve çocuklar derslerini bitirinceye kadar da caminin lokalinde çay içiyordu. Ders bittiği zaman da o kıymetli emanetlerini alıp arabasıyla gidiyordu. Yani işten gelmiş olsa bile o yorgunluğuyla çocuklarını getirip böyle takip ediyordu. O zamanlarda dikkatimi çekmiştir Ahmet abinin evlatlarına olan bu hassasiyeti. Aradan bayağı bir zaman geçti tabii, 10-11 sene.
Ahmet abinin bu evlatlarının hemen hemen hepsinin mürüvvetlerini de gördük. Ha, anladık ki gerçekten Ahmet abi evlatlarıyla ilgili bu hassasiyeti güzel göstermiş ve Allah da ona karşılığını vermiş. Onun için inşallah ahirette de bunun karşılığını alır diyoruz.
Burada hatamız, kusurumuz varsa ben herkese hakkımı helal ediyorum. Sizler de helal edin. Ve giden kardeşlerimize, başta Ahmet kardeşimiz, Mustafa abimiz, Musa kardeşimiz, onlara da haklarını helal etmelerini istiyorum. Bizden helal olsun. Allah yollarını açık etsin. İşlerini güçlerini rast getirsin. Rabbim yapacakları her işte kendi rızası içinde yaşatmayı daim etsin inşallah.
Bu arkadaşlarımıza hakkımızı helal olsun benden yanına. İnşallah sizler de hakkınızı helal edin. İnşallah bu dava devam ediyor. Vardığınız yerde de Allah'ın izniyle inşallah devam edecek. Benden yana da helal olsun.